Kıymetli öğrencilerim, hepinize merhaba. Çıkrığı anlattık. Şimdi de çıkrıkla ilgili soru çözmek istiyorum. Ee, böylelikle konu biraz daha pekişecek. Daha rahat anlamış olacaksınız. Basit sorularla başlayalım. Ee, birinci sorumuz burada. Evet. Ee, diyor ki Selim çıkrık yerine sabit makara kullanarak suyu çıkarsaydı hangisi doğru olurdu diyor. Burada görüldüğü gibi bir e, çıkrık düzeneği var. E, daha fazla kuvvet uygulaması gerekirdi. Şimdi sabit makara kuvvetten kazanç sağlayamayacağı için, hatırlayın kazanç ya da kayıp yoktu kuvvetten. Dolayısıyla e, daha fazla kuvvet uygulaması gerekirdi. Bu ifade doğru. İşten kazanç sağlardı diyor. Hiçbir basit makinenin işten kazanç sağlama gibi bir durumu yok. Kuvvet kazancını zaten sağlayamaz demiştik. O zaman cevabımız A seçeneği. Evet, bir başka soru. Aşağıdaki basit makinelerden hangisi <clears throat> kuvvetten kazanç sağlamaz diyor. Hareketli makara kuvvetten kazanç sağlar. Eğik düzlem kuvvetten kazanç sağlar. Bu da çıkrık arkadaşlar. Bu şekilde modellenebilir. E, bu da kuvvetten kazanç sağlar. Sabit makara sağlamaz. Cevabımız C seçeneği. Hemen arka tarafta deneme bölümü var bu kitabın. E, bu deneme bölümünden bir tane soru. Evet, bu soruda arkadaşlar diyor ki e, çıkrık modellerinden hangileri özdeş yükleri eşit mesafede yukarı kaldırmak için uygulanması gereken e, kuvvet diğerlerine göre daha küçüktür diyor. Ne yapacağız? Bir hatırlayalım hemen. Şunu çıkaralım. Kuvvet kazancını pratik olarak nasıl buluyorduk? Büyük R'yi küçük R'ye bölüyorduk. Yani e, çıkrık kolunu silindirin yarıçapına oranlıyorduk. Hemen oranlayalım. üç R'nin R'ye oranı üçtür. Kuvvetten kazancım üç. dört R'nin iki R'ye oranı ikidir. Kuvvet kazancım iki. Burada da dört bölü üç oluyor kuvvet kazancı. Burada da iki oluyor. O zaman en büyük kuvvet kazancının olduğu yer A seçeneğidir ve diğerlerine göre daha küçük bir kuvvetle biz e, işi yapmış oluruz. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği. Ha, burada en büyük kuvvet demiş olsaydı burası birden küçük, iki, birden küçük, birden biraz büyük, ikiden de küçük olduğu için cevabımız <coughs> C seçeneği olurdu. Peki şimdi başka bir kitaba geçiyoruz arkadaşlar. Benim de görev aldığım bir kitap. Denemeden soru çözeceğiz. Şimdi bir tık daha zor bir soruyla e, Sizi işinizi kolaylaştıracağım. Şimdi diyor ki bu soruda Ceylin evlerinin ihtiyacı olan suyu bahçelerindeki su kuyusundan karşılamaktadır. Fakat diyor su çekmek için kullandığı çıkrık kolunu çevirmekte zorlanıyor. E, bununla ilgili hangi öneriyi tek başına yapması doğru olur diyor. Şimdi arkadaşlar hatırlayalım. E, çıkrıkta kuvvet kazancını arttırmak için neler yapıyorduk? Bir, R arttırılabilir. Yani büyük R, yani çıkrık kolu arttırılabilir. Ya da küçük R azaltılabilir idi. O zaman e, çıkrık kolunun boyu uzatılmalıdır. Büyük R. Evet, doğru. E, suyun dolduğu kovanın hacmi küçültülmelidir. Evet. Böyle bir şey var mı? Yok arkadaşlar. Tamamen sizi çeldirmek için konulmuş bir seçenek. Eledik bunu. Böyle bir şey yok. İpin sarıldığı silindirin yarıçapı, yani küçük r azaltılmalı. Yani bu silindir inceltilmeli. Evet. O zaman cevabımız bir ve üç oluyor. Şimdi bir başka soruya belirlediğim bir başka soruya geçiyoruz. Ve bu da son sorumuz olacak buradaki. Evet, on sekizinci soru. Yandaki görselde kahve değirmeninin çevirme kolu iç içe geçebilmektedir. Kol çevrildiğinde değirmenin içinden geçen mil dönmekte ve değirmenin içindeki kahve çekilmektedir. Çalışma mekanizmasını anlatmış. Bakın şurası daha uzun, şurası daha kısa. Bu çevirme kolu. Bu şekilde döndürüyorsunuz ve içindeki kahve öğütülüyor. Havva önce birinci şekildeki gibi iç içe geçebilen kolu açarak kahve değirmeninin kolunu çevirir. Sonra ikinci şekildeki gibi iç içe geçebilen kolu açmadan kahve değirmeninin kolunu çevirir. Evet, buna göre Havva'nın kahve değirmenini iki farklı şekilde kullanımı ile ilgili hangisi doğrudur diyor. Her iki kullanışında da işten kazanç sağlamıştır. Arkadaşlar asla işten kazanç yok. İş kolaylığı deseydi doğruydu. Birinci sorumuz yanlış. Ee, ikin, şey, A seçeneği yanlış. Havva kahve değirmenini ilk kullanımında kuvvetten daha çok kazanç sağlamıştır. Şimdi şuraya baktığımızda şu kol daha uzun değil mi? Burası neyi temsil ediyor? Büyük R'yi. Bu da burada büyük R'yi temsil ediyor şurada. Burası daha uzun değil mi? Şuna R bir, şuna R iki dersek R bir, R ikiden daha uzun. Ee, kuvvetten daha çok kazanç sağladığı doğru. E, cevabı da bulmuş olduk ama devam edelim. Havva kahve değirmenini ikinci kullanımında yoldan kayıp daha fazladır. Yani karşılaştırırsak burada kuvvet kazancı daha az değil mi arkadaşlar?
E, o zaman uyguladığı kuvvet de birinciye göre daha fazla. Dolayısıyla e, kuvvetten kayıp daha az. Burada kuvvetten kayıp daha fazla. Unutmayalım, her ikisinde de kuvvetten kazanç vardır. Kahve değirmeni basit makinedir ve eğik düzlemin çalışma prensibiyle aynıdır. Tamam, basit makine olduğu doğru. Fakat e, eğik düzlemin çalışma prensibiyle aynı değildir arkadaşlar. Evet, bu soruyu da böylelikle çözmüş olduk. E, siz de Emin Adımlarla Fen Bilimleri YouTube kanalını takip etmek yanında Emin Adımlarla Fen Bilimleri Facebook grubunu da takip edin ve o grupta sorular da yayınlıyorum. Ee, mesela on artı on yirmi tane soru yayınladım. Onları çözün. Elinizdeki kaynaklardan çözün. Ee, basit makinelerle ilgili bütün problemlerinizin ortadan kalkacağını düşünüyorum. Ee, bu arada e, videoların altına yorumlarınızı yazabilirsiniz. Takıldığınız şeyler varsa onları sorabilirsiniz. Hepinize başarılar diliyorum. Bu süreci çok rahat bir şekilde inşallah ülke olarak atlatırız. Ee, Allah hakkımızda hayırlısını versin, kolaylıklar versin, güç kuvvet versin diyorum. Hepinize iyi günler.